Octavius Quartio'nun eviymiş burası. Elit Pompei'lilerin kırlardaki kocaman villalarının küçültülmüşüymüş bu. Duvarlardaki resimler ve Isis'e adanmış sunak varmış burada. Fresklerde Lucius diye bir sanatçının ismini görebiliyormuşuz. Zenginlerin evi hep böyle ya. Bir fark yok yani. Penceresiz odalar. Su, su çok önemli tabii bu devirde. Ve çok fazla var. Şuraya iki dakika otursam mı ya? Oo, bağ bahçelere bak. Lucius adlı sanatçının yaptığı fresk ve Isis tanrısına adanmış sunak evin içinde. Din çok önemliymiş bu halkta. Pompei'liler arasında, Romalılar arasında. Ama bizim bildiğimiz gibi ahirette yanarsın falan diye bir şey yok. Bir köprü var, oraya geçiyorsun. Ondan sonra bağ bahçe, iyi bir insansan takılıyorsun orada. Kötü bir insansan e, ceremesini bu dünyada çekiyorsun. İngilizce de değil ki anlayalım. Burada herhalde köleler bahçede uğraşıyor. Sen ne yapıyorsun bilmiyorum ki. Soytarılık yapıyorsun. Adamın bahçesindeki süslemelere bak. Burada bir heykel varmış herhalde, uçmuş. Belki Napoli Müzesi'ndedir. Bu zenginlik nasıl bir şey ya? Sırf süs yani, şuna bak.
Su Roma için ve Pompei için tabii ki bir refah göstergesi sayılıyormuş ve bu havuzlarda balıklar yüzüyormuş. Ne kadar çok su varsa o kadar refah seviyeniz yüksek, zenginsiniz demekmiş. Sadece heykel değil yani burada. Özellikle bir gösteriş, suyun olması, e, havuzların içinde balık olması falan. Hepsi bunların refah seviyesini gösteriyormuş. Kocaman bahçeler. Burada balıklar varmış. Balık çok önemli. Deniz ürünleri hep yedikleri şey zaten. Ama bu süs balığıdır. Bahçesi de.